Merhaba arkadaşlar. Bugün size parkla ilgili bir video çekeceğim. Ve geri parkta öğrencilerimiz daha çok neyde kalıyorlar? Hangi hatalar buna sebebiyet veriyor? Bunu göreceğiz. Böylelikle bizi bekleyen e, hatalı durumları daha kolay atlatıp direksiyon sınavımızı ilk seferde geçmeyi umuyoruz. Haydi inceleyelim. Şu anda aracımızın iki taralı alan arasında başarılı bir parkını izliyorsunuz. Bilerek aracımı tam düz yapmadım, hafif yamuk yaptım. Aklınıza gelen soru şu: hocam araba yamuk, peki bu park oldu mu? Evet. Burada önemli olan aracımızın iki lastiğinin de sarıya değiyor olması. Ee, paralellik şartı aranmıyor, İlla aracı düz olacak diye. Önemli olan burada iki lastiğimin de sarı, yani yerdeki şu sarı boyaya değiyor olması. Lastiklerden biri eğer sarı boyaya değmez ise, örneğin ön tekerimiz dışarıda, arka tekerimiz içeride şu anda. İki lastik de değmediğinden dolayı böyle bir durum olursa sınavda size e, iki hamle daha yapma hakkı veriliyor. Yani bir ileri bir de geriye gitme hakkınız oluyor. Peki nasıl kurtarabiliriz? Burada da tam sağ ileri ve tam sol geri yaparak tekrar kurtarabiliyoruz. Şimdi araç içerisinden beraber yapalım. Tekrar araç içerisindeyiz. Buraya kadar geri geri geldiğimizden dolayı şu an tam sağa ileri gitmemiz gerekiyor. İlk yapacağımız şey debriyaja basarak vitesimizi bire atmak. Yoksa eğer almayı unutursak geri geri gider ve çarparız. Sonrasında direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Bakın lastiğimizi de gördünüz. Debriyajı yavaşça bıraktığımızda aracımız değdiğini görüyoruz ve aynada bu şekilde paralel olmalı. Bakın aynı görüntüyü e, şu anda aynadan göstereceğim size. Buradaki hareketlenmeyi aynadan nasıl takip edeceksiniz? Bakın burada giderken aynadaki görüntü giderek düz bir hale geliyor. Düz olduğunda duracaksınız. Eğer durmazsanız, devam ederseniz buradaki ön tekeriniz kaldırıma değer ve kalırsınız. Sınav esnasında ön tekeriniz ya da arka tekeriniz kaldırıma değerse, dubalara değerse bu doğrudan sınavın sonlanmasına neden olur. Bu yüzden aynalarımızdan kontrol etmeyi unutmuyoruz. Az önce tek bir hamlede kurtarmıştık. Şimdi ise e, iki hamlede kurtaralım. Daha zor olduğunu göreceksiniz. İki hamleyi göstermeden önce şunu belirtmek istiyorum. Eğer geri geri gelirken park içerisine girerken lastiğinizi bu şekilde kaldırıma değdirirseniz arka tekeri de kalırsınız. Arka tekeriniz, yani park alanının içerisine girerken arka tekeriniz değmeyecek kadar bir mesafe bırakmalı ve ileriye geri kaçırmadan gitmeniz gerekiyor. Yani arkada bu kadar en az bir pay bırakmalısınız.
Daha sonra da bu zor e, bir parkı nasıl kurtarabiliriz? Tam sağ ileri, tam sol geriyle buna bakalım. En çok karşılaşacağınız durumlar bu tür durumlar. Tam sağ ileriyi yaptık yine direksiyona ve debriyajı yavaşça kaldırarak aracımı ileriye doğru götürüyorum. Ancak dubalara çok yakınım. Belli bir yere kadar gidebildim. Buradan baktığınızda dubaya çarpmadan durdurdum aracımı. Bakın, dubaya çarpmadan durdurdum. Gidebildiğim kadar gittim. Arka tekerim değiyor ama ön tekerim değmiyor. Son bir hamle hakkım kaldı. Eğer burada tam sol geri yaparsam her iki tekerim de değecek şekilde içeri almış olurum. Ancak tam sol geri değil de düz yaparsam ya da tam solla geri gelmeye devam edersem ön tekerim dışarıda kalır. Bu hatayı yapmıyoruz. Bu hepimizin sınavda başına gelebilecek bir durum. Bunu kurtarmanın tek yolu tam sol geri yapmak. Unutmayalım, tam sağ ileri, tam sol geri. Ayrıca vitesimizi de burada geri atmayı unutursak, birinci viteste ileriye gittiğimiz için geri atmayı unutursak aracımız geri yerine ileri gidecek ve buradaki dubaya temas edecek. Bu vites atma işini ilk önce yapmamız gerek. Bunu da unutmuyoruz. Tekrar araç içerisindeyim. Direksiyonumu tam sol yaptım. Vitesimi geriye aldım çünkü ileride unutursam çarparız demiştik. Şimdi tekrar yine aynadayım. Bütün iş aynadan takipte. Aracımın bakıyorsunuz V şeklinde olduğunu görüyorsunuz bakın. Şu şekilde şöyle, değil mi? Böyle bir ters V şeklinde. Ama şimdi ben geldikçe düzleniyor. Bakın düzleniyor, düzleniyor. Üst tarafla alt taraf neredeyse eşit olmak üzere. Eşit olduğunda durmalıyım. Gelmeye devam edersem ne olur? Bu lastiğim bu şekilde çarpar ve yine kalırım. Böyle bir durumda da yine ön teker değdiğinden dolayı kalmamıza sebebiyet veriyor. Genellikle arkadaşlar aynadan baktıklarında arka tekeri gördüklerinden, arka teker de değmediğinden dolayı ön teker de değmiyor zannediyorlar ve gelmeye devam ediyorlar. Unutmamamız lazım. Ön tekere doğru baktığından dolayı bir an ön tekermiş gibi düşünüyor. Ama hayır, aslında o arka tekeri gösteriyor. Bu aldanışa düşmeyeceğiz. Ayrıca parktan çıkarken Parktan çıkarken dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Yani parkı başarılı yapsanız dahi bu şekilde iki lastiğimiz sarı boyaya değiyor, kaldırıma değmiyor. Gayet tek hamlede içeri girdiniz. Bu şekilde yapsanız bile dışarı çıkarken uymanız gereken kurallar var. Ne onlar? Birincisi, sol sinyal vererek çıkacaksınız. Sinyal vermezseniz doğrudan kalma sebebi olur. İkincisi, gireceğiniz olan yakın şeritten kontrol edeceksiniz ve o şeritten araba gelmemesi lazım. Geliyorsa öncelik onun, ona yol vereceksiniz. Eğer yol vermeden önüne çıkarsanız mesela bu gelen Nissan'ın, e, beyaz aracın, bu tehlikeli çıkış olur ve kalmanıza sebebiyet verir.
Diğer bir husus, önünüz çok dar. Böyle olabiliyor bazen parkta. Önünüz bu kadar darken siz buradan çıkamazsınız. Ee, dubaya çarparsınız, buradaki dubaya. O yüzden arkanızda böyle geniş alan varsa önce aracımızı olabildiğince buraya kadar, arka lastiğimizi şu çizginin olduğu yere kadar getirmekte fayda var ki önden rahat çıkabilelim. Peki çıkarken kaç tane hamle hakkım var? İstediğiniz kadar, bunda bir sınırlama yok. İstediğiniz kadar çıkarken hamle yapabiliyorsunuz. Yeter ki dubalara çarpmayın, sinyalinizi verin. Soldan gelen aracı kontrol edin ve kendi şeridinize girin. En sol şeride girerseniz yine tehlikeli bir hareket yapmış olursunuz. Yine araç içerisindeyim. Aracımı geriye alacağım. Geri vitese atıyorum. İleride unutmuyorum. Geri geri gideceğim ama lastiklerim ben şu anda solda değil mi? Çıkabilirim. Şimdi çıkarken bu dubaya vurmamamız çok önemli. Arkadaşlar çıkarken de zorlanıyorlar. O yüzden önce debriyajımızı askıda tutup, yani debriyajı yavaşça ilk titreme anına kadar kaldırıp, daha sonra aracımız hareketlenmeye başladığında debriyajı daha hiç kaldırmayacağız. Araba yavaş yavaş hareket edecek ve sağ öndeki aynamız bu dubanın hizasına geldiğinde direksiyonumuzu sağa kırmaya başlayacağız. Yine araç içerisindeyim. Komisyon başkanları dedi ki çıkabilirsin. Ee, artık çıkacağım. Hiç acele etmeyeceğim. Komisyon başkanları e, bize acele ettirmiyorlar. Yeter ki doğru yapın. E, tane tane yapın. Heyecanlanmayın. Ve e, parkımı başarılı yaptım diye rehavete kapılmayın. Çünkü henüz sınav bitmedi. Dikkat etmeniz gereken şeyler var. Ne yapıyoruz? İlk önce vitesimizi bire atıyoruz, değil mi? Vitesimizi bire atmazsak unutacağız ve geri geri gideceğiz. Az önce az kalan mesafede aracımız dubara çarparız. Çarpmamamız için ilk önce vitesimizi bire atıyoruz. Her zaman altın kuraldı. Sonra sinyalimizi veriyoruz. Sinyali vermezsek daha zaten baştan kaldık. Sinyalimizi de verdik. Artık yapmamız gereken şey, direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Aynamızı kolluyoruz. Bakın şu anda müsait. Artık debriyajımı, debriyajımı yavaşça kaldırıyorum. Arabam titrediği anda frenimi bıraktım. Ve bakın debriyajı hiç oynatmadan aracım yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Solumu kolluyorum. Öndeki dubayı kolluyorum. Solumu kolluyorum. Öndeki dubayı kolluyorum. Sürekli kontrollü bir şekilde gidiyorum. Bunda ustalaşana kadar böyle yapıyorsunuz. Evet, soluma baktım tekrar. Başımı çevirdim, baktım artık göstermediği için. Oraya geldiğinde direksiyonumu başladım çevirmeye. Yine kontrollü, araç düzlenene kadar hiç acele etmiyorum. Aracım düzlendiğinde direksiyonumu düzlüyorum ve artık gazıma geçiyorum.
Şimdi de aynı yöntemi iki hamlede, iki manevrada tam sağ tam sol yaparak e, nasıl park yapabiliriz geri parkı, onu inceleyelim. Bu parkta farklı olan tek şey e, tam sağ ve tam solla içeri girilmesi. Kurallar aynı, çıkarken yapılacaklar ayrı, aynı. E, tek yapmanız gereken şey e, tam sol yapacağınız yeri bilmek. Aracımızı yine eskisi gibi konumlandırdık. Bakın duba tam kelebekte, iki hamle yönteminde de. Aracımızın konumunun iki araç arasına girmeden önceki hali. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Buradan bakıldığındaki halini de gösterelim. Bakın lastiğimiz beyaz çizgiyle dubanın tam ortasında olacak şekilde ayarlı. Ne dubaya yakın ne çizgiye. Araç içerisindeyiz. Yapacağımız ilk iş bu yöntemde her iki aynayı da aşağı indirmek. Aynamızı aşağı indiriyoruz. Lastiklerimizi görecek şekilde ayarlıyoruz. Neden yapıyoruz? Çünkü sol arka lastiğimiz beyaz çizgiyi biraz geçince duracağız ve tam sol yapacağız. Bu yüzden solu iyi ayarlamamız, sağ tarafı da yine aynı şekilde görmemiz çok önemli. Aynalarım, aynalarımızı indirdik. Vitesimizi geriye atıyoruz. Tam sağımızı yapıyoruz ve artık sol aynamızdayız. Direksiyonu hiç bırakmıyoruz. Debriyajdan yavaşça ayağımızı kaldırıyoruz. Biraz e, yokuş olduğu için freni bıraktığımda zaten gidiyor. Debriyajı da bıraktığımda aracın geri geri gittiğini görüyoruz. Çok hızlı gelmemeliyiz. Eğer çizgiyi kaçırırsak burada ileri alma hakkımız yok. Ee, ileri alırsak tek hamlede giremiyorum maddesi gereğince kalırız. Şimdi bakın tekerimin yere basan kısmı beyaz çizginin tam üzerine geldiği bir dört beş parmak kadar geçtiğinde duruyorum. Bakın iki manevrada parkta, iki hamlede parkta da görünüşü bu şekilde aracın. Lastiğimin beyaz çizgiyi ne kadar geçtiğine dikkat edin. Bu çok önemli. Buradaki ayar bütün işi yapan şey. Buradan görüntüsünü de çektim. Tekrar araç içerisindeyim. Direksiyonumu tam sol yaptım. Geri vitesimi atarak, zaten geri vites atılıydı. Ve şimdi sağ aynama bakarak geliyorum. Debriyajı yavaşça kaldırdığımda aracımın geldiğini görüyorum. Lastiğimi takip edeceğim. Bakın lastiğimin yere basan kısmı sarıya değiyor ve aracım yine düzlendiğinde duruyorum. Dışarıdan aracımın görüntüsü. İki lastiğim de yine sarıda. Sarı çizgiye değiyor. Dubalara yakınım ama dubalara değmiyorum. Başarılı bir park. Evet, Habibe Hanım'la park çalışırken örnek bir hata yaptı. Mesela e, sol tarafta çizgiyi geçtikten sonra ne yaptı? E, tam sol yapması gerekiyorken fazladan geçti. Bu sefer kaldırıma gitti. Az önce verdiğimiz örneğe bir şey oldu. Evet, tam sağ ileri hakkını kullandı. Şimdi ne yapması gerekiyor?
Tam sol geri yapması gerekiyor. Acaba bu iki hamle hakkını doğru kullanarak girebilecek mi? Evet. Debriyajı yavaş kaldırması lazım. Geri vitese atması lazım. Bu haliyle evet. Bakın arka taraf kaldırıma değdiğinden dolayı iki hamleyi doğru yapsa bile yetmedi. Yetmedi, görüyorsunuz. Demek ki ne yapmamız lazım? Sol taraftaki bu çizgiyi geçerken, şu çizgiyi geçerken fazla geçmememiz lazım. Böylelikle üç hamlede parkımızı yapmış olduk. Kurallarını öğrenmiş olduk ve en çok kalınan, yapılan hataları da görmüş olduk. Bunlara dikkat ederek sizin de ilk seferde sınavınızda geçmenizi istiyoruz. Başarılar diliyoruz. Aklınıza takılanları yorumlardan sorabilirsiniz. Bize beğeni atmayı ve desteğinizi unutmayın. Hepinize keyifli sürüşler.
Merhaba. Kanalımızda direksiyon sınavı ve derslerine yönelik hazırladığımız farklı konularda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Siz de ehliyet sahibi olmak istiyorsanız aramıza katılın. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.